Gelsin. Gelsin efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakalım. Ol deyince olduran, gönülleri iman ile dolduran Yüce Rabbimin 99 ismiyle. Ya Rabbim. Sensin Kerim, sensin Rahim. Dökmüş olduğum bu pilavı, şuraya tezgahıma dökmüş olduğum bu pilavı, helal kazanıp helal yiyenlerin rızkı olsun. Helal kazanıp helal yiyen çocukların rızkı olsun. Onlar bu vatanı korusunlar inşallah. Teşekkür ederim. Nohutumu verin oğlum benim. Bismillahirrahmanirrahim. Nohutumu verin çocuklar. Seda'nın bir mi kaldı?
Evet.
Nohutumu rica edeceğim.
Kaç var orada?
Babacığım bir daha doldurursan.
5, 6, bir tane daha.
Allah razı olsun.
Bir de sade var.
Gençler biraz nohutu fazla isterler her zaman derim. Dedemin nohut tarlası var. Rahmetliyi görmemişim ama <laughs> o vesileyle rahmetliyi de anıyorum.
Sağ ol abi. Hoşça kal.
Allah gönlüne göre versin.
Amin, amin.
Baba sen cennetlik adamsın. Baba bu kadar insanı
Estağfurullah, estağfurullah babacığım, estağfurullah.
diğer lokantacılara örnek olursun inşallah.
Ne haddimize. Amin, amin. Ne haddimize babacığım benim. Rabbime yürürken elimiz titremeden yürümek nasip eylesin inşallah. Tek dileğim o. Başka hiçbir şey.
Versin babacığım.
Dünya dolu malın olsa, Süleyman gibi adın olsa, Hakk'ın yüce kulu olsan, padişahın oğlu olsan, bir de derler ya, Karun kadar zengin olsan, hepimiz bir gün Rabbime yürüyeceğiz. Yürürken titremeyenlerden olsun inşallah.
Amin inşallah.
Amin. Amin. Bundan öte sözün bittiği yerdeyiz baba. Bismillah. Selda Hanım bir porsiyonda sade nohutlu değil mi?
Sade nohutlu, evet.
Teşekkür ederim yavrum. Hadi bakalım. İstanbul'un en taze pilavını döktük. Benim en büyük özelliğim, başka meslektaşlarımdan beni ayıran özelliğim, ben buraya her saat başı dökmeye uğraşırım. Sabahın 11'inde döküp gece 12'sine kadar tutmam burada. Azar azar, azar azar.
Haluk abim sade o.
Çok şükürler olsun. En taze şekilde, en nezih şekilde.
Yarım patatesli paket.
Buyurun. Yarım sade nohutu bu, yarım patatesli paket.
Patatesli paket.
Tamam, yarım patatesli.
Sabah kaçta açıyorsun, kaçta kapatıyorsun?
Ben sabahleyin çorbalarımız var. Çorbalarımızı şey yapar, 8'de şey yapayım. Gece 11'de kapatıyoruz efendim.
Görüşürüz ablam.
10.30'da kapatıyoruz.
Hoşçakalın, sağ olun.
Gün boyu devam ediyoruz. Patates değil mi?
Patates.
Hemen patatesimizi. Yarım patatesli efendim. Babacığım. Ayrı ayrı değil mi? Tamam babacığım. Yarım kurumuzu.
Az pilav fasulyeli, az da patatesi
Afiyet olsun.
Tamam.
bırakırsan yanına.
Onun üzerine kuru bırakayım mı? İster misin?
Az patates kenarına ister.
Patates mi? Peki efendim. Gel. Babacığım hoş geldin.